Sevgili motosiklet severler, dostlar hoş geldiniz. Motolüx Rossi Rs 50cc motosikletimizin aküsünün sallanma problemini bakın çözdük. Buralara tatami denen böyle süngerimsi bir malzeme koyduk. Normalde aslında firmanın buraya tepeden yukarıya böyle şu kısımlara takılan bir lastiği olması lazım. Bu arada sulandırma tarihini koymuşlar. Biz buralara güzelce şeyi sıkıştırdık. Şu anda bakın akü tank gibi oldu arkadaşlar. Yani bir gram sallanmıyor. Şimdi burada bir de sigortalarla ilgili bir bilgi vereyim size. Şimdi akünün üzerinde iki tane sigortası bulunur. Sigortalar bakın şöyle kutunun içinde olur. Açık olan da ben şimdi kutusundan çıkardım. Bunun sağlamlığını nasıl anlarız? Sigortanın sağlamlığını nasıl anlarız? Bakın iç tarafında bunun bir adet şöyle bir şey var. Parladı, gördünüz mü? Şu beyaz çizgi, o kopar. Genellikle ortadan kopar. Üzerinde de peki koptuğu zaman nasıl tamir edeceğiz? Hiç elinizde yoksa yedeğinizde arkadaşlar ölmüşse elektrik kablosunun bir telini hatta onu da göstereyim. Şimdi bu göstereceğim yöntem arkadaşlar çaresiz kaldığınız zaman uygulayacağınız yöntem. Gerçi hiç bu kabloya da gerek yok ya. Hareket şu. Direkt düz. Ama bunu düz bağladığınızda şöyle bir problem var. Eğer bu 60 ise bakın şöyle şu şekilde böyle düz bağlayabilirsiniz. Ama işte bu 60 ise, bu sigorta 60 ise bilin ki bir yerde problem var. Bir yerde bir kısa devre var. Aslında düz bağlamayı çok tasvip etmiyoruz. O yüzden size ben şu yöntemi gösterecektim. Bunun bir de amperi var arkadaşlar. Yani bu öldüğünde bakın şu kafa tarafına, parlak tarafına bakın şu kısma. Üzerinde ne yazıyor? 250 watt mı yazıyor? 25 olması lazım onun ya. Pardon, ha 15 amper. Evet. 15 amperlik bir sigorta kullanmanız gerekir. Bu attı. Bunun değiştirmesi dediğim gibi içinde yedeği var. Aynı değer bir sigortayla bunu şu şekilde, şimdi az sonra tel olayına geleceğim. Tel olayı şöyle bir köşede dursun. Bunu bakın şöyle yerine takıp işlemi bitiriyoruz. Çıkarırken de şu tırnaklarından şöyle asıldığımız zaman bu yerinden çıkıyor. Peki sigortanız yok. Başka çareniz de yok. Bir yerde şey de yok. Kısa devre falan da yok. Bakın şu telden böyle 15'e hangisi denk gelir? 15'e şöyle 3 tel falan. Ya tabi kablonun kalınlığına göre de değişir de. Şöyle yani bundaki yapmamdaki amaç düz, az önce düz bağladım soketleri, kablolar birbirine ya. O çok tehlikeli. Bu yine hiç değilse bir çeşit sigorta görevi gördüreceğiz. Yani bu incecik tel yine tekrardan kopup biz bir yerleri yakmasına engel olabilir. O yüzden Bu yapacağımı uygulayabilirseniz daha sağlıklı, daha güvenli olur arkadaşlar. Bakın şunu şöyle koydunuz mu? Hatta evet, buraya şöyle sıkıştırdım. Aynı şekilde şunun bir tanesi çıktı, çıksın. Çıksın. Diğerini de şöyle takıp yine kutusunun içine şu vaziyette geçirip işinizi görebilirsiniz. Ama dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Kesinlikle kesinlikle önce kısa devreyi bulup eğer kısa devre varsa ve orijinal sigortasıyla orijinal değerlerinde değiştirmekte fayda var. Evet, bunun değiştirmesi ve kontrolü bu şekilde. Şimdi bu 15 amper bir değere sahipti. Bir de diğerini görelim. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Gaz yapar. Çok güzel bir nimettir. Evet, bu malzeme kaçlıkmış bakalım. Şöyle söktük. Şimdi bu da cam bir malzeme. Cam çekerken şuradan bastırın ki cam böyle elinizde kalmasın. Bakın şu arka tarafta, yani şimdi şöyle çekiyorsunuz ya, bu kafası yerinden bunun çıkabiliyor. Evet, bu da 15'miş arkadaşlar. Yani bu değeri aslında söylemem sizin için belki önemli olabilir. Yarın bu motor eskir, bunun yerine başka bir şey takarlar falan. Ya bunun orijinal değeri neydi falan dediğinizde bu can kurtarıcı video olabilir. Bakın bu hiç değişmemiş orijinal bir malzemesi. İkisinin de 15 amperlik, ikisi de 15 amper değerinde şey barındırıyor arkadaşlar. Sigorta. Bunu motosikletçilerden, sanayide maalesef ben bulamıyorum. Motosikletçilerden almanız lazım. Otosanayilerde bunu istediğinizde maalesef, evet bunu da yanlış takmışız bu arada. Yanlış. Evet, bu bakın böyle bolarabilir. Bunu şöyle sıktırıp şöyle sıktırıp tekrardan yerine bu şekilde itebilirsiniz. Burada birazcık gevşemiş. Onu da şöyle sıkalım. Evet. Şimdi bu zalımın yeri tam da şurası. Demin yanlış takmışım. Özür dilerim. Evet. Şu bir, şu iki. Hem de buradaki plastikten de sıkışıyor. Dolayısıyla da daha randımanlı bir sıkışma elde edebiliyoruz. Kapağını kapatalım. Kapağını kapatalım. Kapağı iki tane, bakın şuradaki iki tane tırnak şuraya geçerek iki tane vidayla da Sabitleniyor dostlar. Şimdi biz bunun formatı ile ilgili problem yaşadık. Onu da diğer videoda bahsedeceğiz. Biz buna format attık. Motor 20'yi geçmez oldu, gaz yemez oldu. Onunla ilgili şimdi firmayla iletişime geçip o sorunu da çözmeye çalışacağız. Evet, sigorta ile ve akü ile ilgili durum da bu şekildeydi. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.